Evet arkadaşlar, Beyağaç'tan arsa aldım. Şimdi bu arsayı size bahsetmiştim. Aronya dikeceğimden. Can Fidan Hanım'la beraber geldik. Sen bu taraflara geldin mi hiç?
Hiç gelmedim, ta anca geliyor.
Bura ormanın tarafında. Orman.
Orman işletme tarafı.
Eskere Orman İşletme. Eskere mi Uzunoluk mu? Ne geçiyor?
Esker orman.
Eskere Orman. Evet.
Ha, oradan geçiyorum.
Burada işte benim Fiesta ile geçemedik tabi buradan.
Hı.
Traktör geçiyor.
Geri.
Şuradan da yol var. Şuradan da yol var.
Hı.
İstediğin yerden gidebiliriz. Gel buradan gidelim. Bura alt yol, bura üst yol. Şöyle çok güzel su akıyor. Tabii alt tarlalar bundan istifade ediyor ama üst tarlalar istifade edemiyor. Suyun sesini duyuyor musun?
Hı. Şıkır şıkır.
Buz gibidir ha bu, değil mi şimdi?
Hı, tabii.
Tütünlere bak, adamlar buralarda hep tütün ektiydi. Ben de o ara icara verseydim olurmuş aslında, değil mi?
Olurdu. Şimdi versen yine olur.
Ama aronya dikmek istiyorum ya. Artık dikmem lazım aronyamı.
Tavır emiyorsun.
Yok.
Ta ileriden.
İleride biraz.
Abo ben olmuyor Ömercan hadi de yere.
Nasıl yürümeyeceksin ya? Anneannem geldi buraya.
Yaya gördü mü?
Ya şuradan geçmeseydik
Hı.
yakındı aslında. Sen neden öyle dedin ki? Bak hep bak suluğa şuraya şey yapmış.
Of of. Hı.
Traktörler geçiyor.
Hı.
Şu tık buradan geçemeseydik, bak oradan geçebilseydik aslında. Buradan devam ederdik.
Doğru acele.
Buradan varırdık.
Hı.
Az sabret bir ya. Az sabret. Sen nasıl çiftçi kadınsın ya?
<laughs> Aceleci aceleci.
Demek
Hemen şipşak edip tavuru dineltmeli mi? Şipşak.
sizin sülalede var herhalde bu.
Evet, evet.
Bu özellik.
Evet. Şipşak.
Kolundan boncuk taşını da ihmal etmiyorsun ha.
Aa, nazar.
Hani
Nazar çatlasın mı diyeceğim bana.
maşallah diyelim o zaman sana.
Aa, ben nazar öldürüyordu beni.
Vallahi ne zaman? Bak şurada da var yol.
Ha, orada dur. Tütün dikmişler.
Sen buralarda aronya diken var mı hiç?
Hiç aronya nahı duymadım. Anca senden duyuyorum.
İşte.
Aronya. Çiçek mi ne o?
Yaban mersini gibi bir bitki.
Ha. İyi.
Üzümsü böyle yuvarlak, siyah.
Ha. İyi. Ha.
Evet.
Hmm.
Ağaçlık alanlar kesim varmış herhalde bu taraflarda.
Ha.
Bu bölge ne geçiyor biliyor musun?
Orası mı?
Bak. Hem bu tarafta bir tane göl, baraj var göl. Hem bu tarafta baraj var değil mi? Şurada da akarsu var altta. Şu biraz önceki arık değil. Yani akar nehir gibi bir şey var. Akçay mı? Karaçay mı? Akçay'a bağlanan bir şey var orada.
Karıçay.
Karaçay mı var?
Karıçay. O çay karıçay zaten.
Onun suyu bu değil mi?
Karıçay. Hani oğlum ta ileride mi?
Şurada ileride az kaldı.
Abo. Dağın diplerinden mi aldın oğlum?
Uzak mı?
Tütünler de güzel olmuş ya borla.
Buraları güzel oldu ya maşallah. Bak su şöyle su şeyi var.
Ha.
Dibinde.
Logar var.
Logar var.
Ha.
Logardan aşağıya şey suluyorlar adamlar.
Şimdi tarla ben icar veren. Şimdi tarla icar veren.
Neden?
Ha sen işledikçe olmaz.
Aronya dikecek oluyor.
Arayınca.
Verecek olsak geçen sene geçen verirdik.
Hı.
Elimize az para görürdü değil mi?
Hı. Hiç değilse.
O zaman ben bir teknik anlamda biraz daha düşüneyim. Kışın ne dikecek adamlar buraya?
Kışın bir şey dikilmez ki. Ekin ekilir şimdi.
Ne ekini? Buğday.
Eylül'de Ekim'de buğday. Buğday.
Buğday ekili ha.
Hı.
Bu tarlanın sonunda.
İyi. Hı.
Bak buralarda hep varmış, toparlanmış. Tütünler değil mi?
Hı. Orası mı gideceğiz?
Düz gidelim böyle. Bunlar kara toprak bak, doğru mudur?
Hı. Hı, güzel.
Bak bu adamın tarlasında taş var.
Hı. Sizin orada yok mu?
Bakacağız şimdi. Bu kadar yok.
Hı.
Buralar neden böyle bilemedim.
Hı. Dağın dibinden almışım ya.
Ama serin buralar çok güzel yayla.
Serin yayla, çam havası.
Çamların arasında.
Hı. Çam havası, temiz hava, oksijen.
Yakın dayım iş yerinin arkasında, kooperatifin arkasında işte.
Oksijen alacaksın böyle. Bir sene.
Sen buraya ekemez misin kendin?
Kendime ne edeceğim ben yani edeceğim. Maliye çekersen, tamburun bıçağı gidersen, öteki bir. Abo düşüyazdım. Düşüyazdım aga.
<laughs>
Ayağım tırnak çık değer.
Sizin tarlalar şey yok mu?
Taş yoktur ben tarzda aklayayım mı?
Daş. Ha bak şura. Mı?
Akla diyorum ben.
Akla diyorsun ya. Burada insanlar böyle tarlanın şeyine geliyor.
Azım pisi aklattım.
Ocağını yakıyor.
26 motor taş aklat. Azım pisi.
Ha. Tarladan ha.
Motorla tabi. Taş tutma makinesinde.
Daş, vitamin, mineral.
Evet. Bu odun edelim gidelim.
Bak. Niye ona akmış şöyle. Geldik şu köşe. Lan oğlum benim tarlaya bir şey mi ekmişler?
Oğlum sen ter yok yalın bu gitmiş.
Ben tarla gitmiş oğlum orada.
Nasıl gitmiş ya? Dur bakalım ya.
Karnına mı bir şey koy.
Yok mu?
Ha.
Tarlamıza kavuşacağız şimdi, merak etme.
Dur bakalım ben bir terlik atmamış yaparım.
Terlin yarısı kopuk.
Hı.
Bak tütünün çiçekleri. Bunlar tohum mu?
Hı.
Nasıl tohum bu? He. Böyle.
Terlin nasıl kokuş öyle. Hani agam sen tarla.
Tarlamıza geliyoruz.
Abo.
Geldik bakalım. Ha, boş duruyormuş ya. Hı hı. Ben de bir şey ekti zaten sandım. Şura benim tarla.
Ha, öyle.
Evet.
Hı.
Kimse bir şey ekmemiş, duruyor bak.
Hı. İyi.
Dümdüz da.
Dümdüz tarla.
Hafif eğim var. Burayı sürdürmemiz lazım.
5 dönümden fazla.
Bura 5 dönümden 5218 metrekare.
Altta var mı? Altta.
Şu köşe var, evet.
Hı. İki niye alttaydı? Kay var mı alt taraf öyle?
Hangi?
Uzayın mı öyle?
Arkaya doğru mu?
Hı.
Yok, uzamaya.
Ha ucu.
Ha, ucu biraz şöyle kıvrım var da çok değil.
Hı hı. İyi. Güzel güzel tarla.
Gel öyle bakalım mı?
İyi. Ha, bakmayalım gari.
O altı işte biraz önce gördüğün su böyle şuradan akıyor.
Hı.
Buraya geliyor. Bir de ileriden geliyor öyle su. İki çatal.
Hani bu logar hata bak logar.
Burada da logar şurada.
Hı.
Bir tane orada, bir tane orada, bir tane de şurada var bak.
Hı.
Ama en yakın burası.
Hı. En yakın hadi. Logar var.
Aynen. Aynen hocam. Böyle işte.
Yeter taş yok.
Burada.
İcar verelim verin.
Neden?
O nereye veremem?
10 lira verecekse ve
Verin.
ne zamana kadar 10 lira?
Yeni sene bu soru bitiyor zaten. Yaz, Haziran, Temmuz, Ağustos gibi bitecek.
10.000 TL.
O zaman ki senin olacak yine. Şimdi teslim alacak, tütün dikecek hani.
Hı hı.
Tütün tahin dikilmeyin, Nisan dikiliyor tütün. Şimdi süreyi de adam kendi sürsün.
Ne ekecek şimdi? Ekim mi ekecek?
Ekin ekmez sütün.
Şu an tütün mü ekecek?
Şu an tütün edemez oğlum. Haziran, Mayıs diker.
Onu Haziran Mayıs'ta buğdayı kaldırdığımız gibi yapsaydık ya. Burada buğday vardı.
Hadi o zaman olmayı. Hadi gidelim gari hadi.
Şöyle bir dolaşalım ya. Şunlar ne?
Tarla güzel, dolaşmayalım hadi gidelim gari.
Bu ne bu?
Kızılcık.
Bunları topluyorlar mı?
Toplayıyorlar.
Ne yapıyorlar?
Derdi derman.
Derde derman.
Evet. Doğa.
Burası benim tarlam arkadaşlar. Kendime tarla aldım.
Güzel. Güle güle kullan.
Şu ilerideki kayaca bak. Kayaca Camii. Gözüküyor burada.
Güzel.
Adam günahları için cennete gitmek için cami yaptırmış. <laughs>
Doğru. Güzel bu tarlayı icara veren.
Allah kabul etsin. Bir şöyle etrafını dolaşayım gelem ya.
Dolaş gel güzel.
Sen beğenmedin mi?
Tarlan güzel ha güzel.
Bir gel şöyle dolaşalım.
Güzel. Şimdi tarlayı 10 lira verelim.
İyice ara.
Ha, 10 olmaz 9 bile ver. Hiç taş yok inden.
Bak kulübelikler yapmışlar buraya.
Ha?
Kulübeliklere domuzlar için mi yapıyorlar?
Evet.
Mısır mı ekiyorlar buralara? Evet arkadaşlar. Bu şekilde bir tarla aldım. Allah sağlıklı, sıhhatli, güzel günlerde aronyamı ekmeği nasip etsin. Birazını aronya, birazını İspanyol arbequino zeytin ekmeği düşünüyorum ama kafede aktı tarlayı beğendi, icara veren ya. Keşke geçen sene benim size sevmişiz. Böyle bir tarlamız inşallah. Güzel güzel. Şuralarda kızılcılık daha var. Arkadaşlar buralar şurası su. Bak. O biraz önce gördüğünüz kanal arı. Şuradan su gidiyor. Şu karşıda şey var. Bu ne ya? Ulan aronya mı dikti değil mi? Aronya gibi. Bu neymiş ya? Bu ne acaba? Yesem mi ki? Çok değişik bir şey. Şunlardan. Bak şu kenarlarda erikler var. Şu siyah olan şeyini bilemedim ama.
Siyah ne var?
Kuşburnu var bak tarlada.
Hadi domuz var.
Nerede var domuz?
Aha, domuz boklar.
Bakayım bir. Bu domuz mu? Şu.
Domuz boku doktoru hadi. Taşlar alıverin bak parayla. Hadi.
Para mı istiyorsun benden? Kaç para? Şöyle inşallah buradan dal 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 aronya toplayacağız. Nasip olursa aronya. Bunlar neydi? Kuşburnu değildi. Neydi bu?
Ne oğlum kızılcık.
Kızılcık. Şuradaki de kuşburnu. Bunu götürem eve yeriz. Bu Çorum tarafında bunları şey yapıyorlar.
Reçel.
Reçel yapıyorlar. Marmelat. Reçel değil, marmelat.
Hı. Ha.
Böyle bir yer işte.
Oraya öyle sokuntu olmuş.
Sokuntu. Aynen. Şu alt taraf yatak su.
Hı. Öyle gidelim.
Hadi bakalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İnşallah buraya geleceğiz dikmeye.
Allah izin ver.
İnşallah. Rabbim izin verirse.
Güzel.
Buradan birazcık para kazanmamız lazım. Kendimizi düzeltmemiz lazım. Herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanet olun.
Güzel.
Görüşürüz.
Karden güzel hadi.